Merhaba, bugün kuzu kaburga, sebzeli kuzu kaburga yapacağım. Sulu bir yemek yapacağım ama çok şahane lezzet olan bir yemek yapacağım. Malzemelere geçmek istiyorum. Yarım kilo kadar kuzu kaburga kullanacağım. Bir adet kereviz ve sapını kullanacağım. Bir adet havucum var. Kapya biberi var, 1-2 adet. Birkaç adet de sivri biberim var. 2 adet patlıcan var. Benim böyle küçük küçük olduğu için patlıcanları ben bir sürü koydum buraya. 1 adet kabak, 2 adet patates kullanacağız. 2 adet orta boy domates yeterli olacaktır. 1 yemek kaşığı da domates salçası. Baharat olarak ise tuz, karabiber, kekiğin yanında bir çorba kaşığı kadar da sebze çeşnisi, yani tuzot dediğimiz baharattan kullanacağım. Ve 2-3 yemek kaşığı da sıvı yağ ve tereyağı kullanacağım. Şimdi yemeği, sebzelerimi dilimleyip yemeğin yapım aşamasına geçmek istiyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi bütün sebzelerimi verev bir şekilde doğradım. Yani uzunlamasına, yan uzunlamasına patlıcanlarımı, kerevizlerimi hepsini doğradım. Soğanlarım da arpacık soğanınız ne kadar varsa o kadar çok güzel olur yemeğiniz. Benim yani boyutları birazcık büyük oldu, o yüzden az sayıda kullanıyorum. 2 diş de sarımsak atmanız yeterli olacaktır. Şimdi yemeği yapmaya geçiyorum. Evet, ocağımın altını yaktım. Şimdi kuzu kaburgalarımı rengi biraz dönene kadar çevireceğim buradan. Kuzuyla ilgili olan bütün yemekleriniz çok güzel olacaktır. Eğer ki kokusu sizi rahatsız ediyorsa, ki yok aslında kuzunun kokusu olmaz. Koyun etinin kokusu olur daha çok. Defne yaprağı eklemeniz yeterli. Tamamen kokuyu ortadan kaldıracaktır. Şimdi birazcık mühürleme yapıyorum. Hafif kızarana kadar şöyle 5 dakika beklememiz yeterli olacak. Evet, kaburgaları hafif kızarttım. Yani bu işlemin amacı sebzelerimize daha fazla et suyu girmesi. Şimdi yavaş yavaş bütün sebzelerimizi ekliyorum. Şöyle. Patates ve kereviz, havuç, kabak, patlıcan. Hepsini şöyle yavaş yavaş ekliyorum. Kereviz saplarını da doğradım. Bu da yemeğe çok hoş bir aroma verecektir.
Şöyle. Hatta şöyle yapalım, kolay olsun. Şu an bile mis gibi koktu. Evet. Şöyle bir karıştırıyorum. Henüz yağ eklemedim. Şimdi sıcak suya salçayı ekleyeceğim. Bir iki su bardağı sıcak suya salçayı ekleyip açacağım. Sıvı yağ da ona koyacağım. Hatta baharatlarını da ona koyacağım. En üstte şöyle domateslerimizi koyuyoruz. Kendi sularını da salacağı için fazla su koymamıza gerek kalmayacak. Ben su miktarını şuradaki ölçü üzerinden göstereceğim tekrar size. Evet, kuzu kaburganın kendi yağında kavurdum sebzeleri. Şimdi açtığım suyla, sıcak suyla açtığım salçayı ekliyorum. Ve üstüne sıcak su eklemeye devam ediyorum. Şöyle. Eğer çok sulu yemek seviyorsanız çok sulu da pişirebilirsiniz. Ben tam hizasında bırakacağım yemeği. Tam hizasında olacak şekilde bırakacağım. Yeter. Bakın bu yeterli olacaktır. Bir yemek kaşığı kadar da sebze çeşnisi koyuyorum. Şöyle görün. Şimdi iyice karıştırıp ben bu yemeği kaynadıktan sonra kısık ateşte yavaş yavaş pişireceğim. Bütün sebzelerin suyu birbirine geçsin diye. Evet. Acı seviyorsanız kesinlikle pul biber de ekleyin. Ben şimdi altını açıyorum, kapağını kapatıyorum ve yarım saat 40 dakika kadar pişireceğim yemeğimi.